Herkese merhaba arkadaşlar. Karate Çocuğa hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hayat bilgisi yapıyoruz. Hadi başlayalım. Siz de yapıyorsunuz hadi. Hayat bilgisi dersinde öğretmeniniz okulda neler olduğunu sordu. Nedir bu arkadaşlar şimdi? Yani hayat bilgisi öğretmeni bir şey sordu. Yani öğretimiz okulda kullandığı kurallarımızı uymalıyız. Doğru mu arkadaşlar? Okuldaki kurallar uyulacak. Uyulacak da etkinlik arkadaşlar şöyle yazalım biz gibi. Yani burayı hiç karalamayalım. Bu etkinlik zamanı nedir arkadaşlar? Aşağıda olanlar, yani alanlar okul kaynaklarını tasarruflu afiş çalışmalarını yapınız. Nokta. Nedir? Bir dakika arkadaşlar. Anne. Nedir? Nedir nedir?
Ne nedir?
Ya şimdi bu aşağıdaki alanlar okul kaynakları tasarruf mu ne? Öyle bir şey de. Ne bu? Nasıl yazabiliriz bunu?
Kitaba bakmam lazım.
Bir dakika arkadaşlar, şöyle durun. 2 dakika.
Bu mu?
Evet.
Muslukları kapatmalıyız.
Yazayım mı?
Evet.
Muslukları kapatmalıyız. Yazalım hemen. Muslukları kapatmalıyız. Muslukları kapatmalıyız. Yazdınız. Gelelim 34'e. Bekleyin, açayım ben 34'ü falan. Diyor ki arkadaşlar bakın şurada. Ben büyüyünce açıcı olacağım. Ben büyüyünce ne o? Fotoğrafçı olacağım. Ben büyüyünce hayat bilgisi öğretmeni olacağım. Ben büyüyünce de doktor olacağım. Mesela bu doğru mu arkadaşlar? Mesleği seçiyorum. Hemen okuyalım bunu. Sonra yazalım. Öğretmenimizin sevdiğimizi... Bir dakika.
Öğretmenimizin sevdiği mesele tanıtan bir gösteri yapıyor. İtfaiye, ondan sonra bak itfaiye, çiftçi, doktor, polis, asker bunlar arkadaşlar. Bir de dişçi. Nasıl olur arkadaşlar? Şimdi buraya bir aşçı yazalım. Yazalım hemen. Anne doğru mu? Aşçı yazıyoruz ya. Bir dakika arkadaşlar.
Özelliklerini yazacaksın.
Özelliklerini. Nasıl ya?
Fırın ne yapar fırıncı?
Ekmek. Ekmek.
Ekmek yapar.
Tamam. Hemen yazalım arkadaşlar. Ekmek. Ekmek ne?
Yapar.
Yapar. Yapar yazıyoruz. Ekmek yapar. Bu bitti arkadaşlar. Yazmayalım yeter. Okuyalım, siz yazın bu defa. Gelelim buna. Şu kalemimi bir dakika şöyle koyayım ben. Diyor ki arkadaşlar, hatırlama zamanı. Nedir bu arkadaşlar? Yani ne hatırlaması var? Mesela şurayı bir okuyalım. Toplu zıplıyor. Toplum zıplıyor.
Topum zıplıyor.
Topum zıplıyor. Topum zıplıyor. Zıpla zıpla dur. Topaç dönüyor. Dön de dön de dur. Kuşlar yüksekte uçuyor. Uç da uç da uç da dur. Çocuk okulunda koşuyor, koşuyor. Budur arkadaşlar. Gelelim buna arkadaşlar. 1. Güçlü yönlerimizi veya yapmaktan zorlandığı etkinlerin mesela burada İstiklal Marşı mı ne okuyorlar arkadaşlar? Siz bugün burayı yazın. Bakın ben size buraya ödev verdim. Siz bugün burayı yazın. Ben de size Türkçe yaptıracağım. Söz veriyorum. Bugün videomun sonuna geldik. Kanalıma lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok güzel bir ders yaptık arkadaşlar. Hem de çok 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 güzel valla. Videomuzun sonuna geldik. Like atın. Şu an 5 dakika oldu. Hoşçakalın.